Yeni bir Brawl Stars videosu ve arkadaşlar galiba sezon sonu geldi. Arkadaşlar ben oyuna girmiştim. Hadi arkadaşlar sezon sonunuz hayırlı olsun diyorum. Çünkü arkadaşlar kesinlikle geldi. Çünkü bu kadar öyle yapmazdı. Hemen bu oyunu bitirip arkadaşlar bakacağım. Sezon sonu geldi mi gelmedi mi? Bu videoda inşallah gelir arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Attım. Vurun vurun vurun. Hop, hop. Evet. Bazıları uzak vuruşta olduğu için arkadaşlar hızlı yapıyorlar. Hadi. Edgar Edgar yaparsın sen. Annem ben nereye gidiyorum? Annem. Arkadaşlar. Hadi. Yapacağım bir daha. Evet. Hadi. Vur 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 vur. Oluyor arkadaşlar, oluyor oluyor oluyor. Ay. 30 saniye kaldı. Evet. Yok ya, bu maç olmayacak arkadaşlar. Eminim yani. 40 daha. <clears throat> Kim? Aa, sezon sonu da var. Ah be arkadaşlar. Neyse. Ben arkadaşlar ne güzel sevinmiştim ya. Sezon sonu geldi diye. Niye Willow seçmedin kanki, Willow'un varsa? Aa bir dakika. Baz var Baz.
Gelin gelin. Aa, 8 bitle. Ay, dur baz. Bak özel gücünü dolduruyorum. Hı. Geliyorum. Geliyorum bas. Bas geliyorum. Nerede bu? Aha aha, orada orada orada. Orada orada orada. Dondur bas, dondur dondur dondur. Aa, oradan da bir tanesi açtı. Süper gidiyor. Daha o yüzlerde, biz 60'lardayız. Süper. Evet, bu maç bizde. Çok az kaldı arkadaşlar canı. Hadi arkadaşlar. Baz niye ateş etmiyor ki? Herhalde bu maç bizde değil. Hadi. Hadi bizde olması lazım bu maç. Evet Edgar. 13 bizde. Evet 11. Evet, kenara sıkıştı. Evet. Tamamdır bu iş arkadaşlar. Hop. Ne oldu yine? Arkadaşlar bir dakika, benim lavaboya gitmem lazım. Burada bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <laughs> O El Primo. Aa, Leon var bize. O Leon'un hem de kostümü var. Süper. <laughs> Ama kostümü işe yaramıyor. Keşke arkadaşlar <clears throat> buradan Brawl Stars'ı sesleniyorum. Şöyle bir şey olsa, <clears throat> yeni bir karakter gelse ve mesela arkadaşlar istediği özel gücü böyle basıyor, özel gücünü böyle birileri çıkıyor, ona basınca istediği kişiyi öldürebiliyor arkadaşlar. Öyle bir karakter gelse Aslında kötü de olmaz arkadaşlar. İyi olur. Ay Primo sıkıştın. Burada da benim özel gücüm var. Hadi ya arkadaşlar, gittik. Bittik. Süre bitiyor ya. Aha, tamam. Vur. Ortaya düştü, ortaya düştü, ortaya düştü. Ortaya düştü. Ben de özel gücümü açtım. Ortaya düştü arkadaşlar. Süper. Süper, süper, süper. Nerede? Ha, orada, orada. Orada arkadaşlar. Orada. Süper. 23 kaldı, 23 kaldı, 23 kaldı. 23 kaldı. Hadi. Aa, of, bittik arkadaşlar. <clears throat> Bu saniyeyle yarışamayız. Nerede? Ha, burada. Yarışırız, yarışırız. Evet. Çok az. Bitiyor. 6. Yapıyor. Yaparız. Yapamaz mıyız? Evet. Hadi ya. Hadi ya. Hadi arkadaşlar ya. Of. <clears throat> Neyse. <clears throat> Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gizem istiyorsan lütfen kanala like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve beni paylaşmayı. Hadi burada yok. Colt'muş ya. Colt'muş. O ama iki tane şey Frank var. Süper. Özel gücünüz daha dolmadı mı Frankler ya? Bir dakika arkadaşlar. Ha. Varmış. Ya niye şimdi vuruyorsun özel gücünü? Ne güzel iki tane vursaydınız. Ama ben o zaman buraya atıyorum, oldu. Arkadaşlar.
Şaşırıyorlar. Neyi? Zaten yapamayacağız. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kesiyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kapatamadım. Bay bay arkadaşlar.